Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlerle yeni para kazanma uygulaması gösteriyorum. Hemen videoya geçelim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ee, gördüğünüz gibi e, kaydolma yerini göstereceğim size. Ee, burada toplama gösteriyor. Bu toplamayı yazıyoruz buraya. Kaydola basıyoruz. Ve kaydola bastıktan sonra Gmail adresinizi, şifrenizi aşağıda verdiğim referans kodunu buraya giriyorsunuz. Girdikten sonra ben robot değilim'e basıyorsunuz. Üye ola basıyorsunuz arkadaşlar. Bitti mi bitmedi. Gmail adresinize e, bir kod gelecek. Yani kod gelecek derken link gelecek. O linke bastıktan sonra Gmail'iniz onaylanacak. Yani onaylandıktan sonra geri git diyoruz. Giriş yapın diyoruz. Aynen buraya yine toplamayı yazıyoruz. Giriş yapıyoruz sonra. Ben giriş yaptıktan sonra videoyu açacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, giriş yaptık. Hmm, burada arımızı besleyerek para kazanıyoruz. Ee, burada sizle, sizin için yeni bir tane hesap açtım göstermek için. Ee, gördüğünüz gibi yukarıdan başlayalım. üç tane çizgi olan alt alta oraya basıyoruz. En alta geliyoruz. Yardıma bastıktan sonra uygulama hakkında bilgi gösteriyor burada size. Geri geliyoruz. Burayı kapat diyoruz. Hmm. Komple çıktık galiba. Geri geliyoruz. Heh. Yeniden oraya basıyoruz. Bonusa basıyoruz. Tamam. Burada bonus veriyor her gün. <clears throat> Hemen videoya geçtikten sonra veren bonusu göreceksiniz. Bekliyoruz ve bonusumuzu verdi. Evet. iki bin bonus verdi. yirmi dört saat sonra tekrardan buraya geliyoruz. Ee, çark çevir var. Bunda da reklam çıkıyor. Basalım. Çevir dedikten sonra aynı reklam burada da çıkıyor. Ben videoyu durduruyorum. Reklamı geçtikten sonra hemen başlatırım. Video bitti. Çarpıya basıyoruz. Şu an çeviriyor.
Gördüğünüz gibi buradan da dört yüz puan aldık. Sistem iyi kazandırıyor. Hemen geri geliyoruz. Buradan T L puan bozdur kısmına basıyoruz. Puanı bozdurma tarihi ayın yirmi üçünden yirmi sekizine yapılıyor. Arkadaşlar haberiniz olsun, buradan parayı bozdurabiliyorsunuz. Yani puan bozdurabiliyorsunuz. Geri geliyoruz. Geri giriyoruz A T M kısmına. Para çek diyoruz. Buradan arkadaşlar ödemeler beş gün içerisinde yapılır. beş T L olunca buradan çekebilirsiniz. Papara hesabına, banka hesabına, PayPal hesabına. Geri geliyoruz. Market kısmına girelim. Buradan şurup, çimen, papatya, ayçiçeği, kadife çiçeği falan, buradan hangisini alırsanız, yani yüksek alırsanız, yani paranızı yettiği kadar alırsanız o kadar bal üretirsiniz ve o kadar kazanırsınız arkadaşlar. Yani fiyatları aşağıda yazıyor, beş puan diye, sekiz yüz puan diye. İşte böyle yazıyor. Mesela satın al diyoruz. Aldık bir tane çimen. Bir tane daha alalım. İki tane aldık. Daha da alabiliyoruz arkadaşlar. Geri geliyoruz. Referans kısmına giriyoruz. Burada iki bin puan kazanmak ister misin diyor. Yani diyor ki e, her arkadaşına diyor bu kodda girerse diyor iki bin, iki bin puan size verecekmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aşağıdaki referans kodu dediğim yere yazarsanız elli iki yüz on dört referans yerine yazın benim kodumu. Geri geliyoruz. Burada skorlar var. Üyelerin skorları çıkıyor işte. Gördüğünüz gibi Samet bayağı kazanıyor arkadaşlar. Kovan kısmı var. Ya kovan işte burası işte arkadaşlar. Kovan kısmına basınca buraya atıyor.
Bilginle hem para kazan.
Geri geliyoruz. Buradan hmm, bal sat diyor. Bal sat basınca gördüğünüz gibi balı satmış oluyorsunuz. Buradan da besleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Besle kısmına basınca besliyor. Bilginiz olsun. üç yüz dakikada bir besleyebilirsiniz. Hmm. İşte arkadaşlar video bu kadar. Hemen buraya gelelim. Ayarlar kısmına ses durumu, ad soyad, I B A N ekle, Papara hesabı, PayPal dediğim gibi bu kısımlar var.
Hemen geri geliyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar, dediğim gibi arkadaşlar para kazanmak bu kadar kolay işte. Ee, uygulamadaki gösterdiğim gibi. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Daha çok böyle video istiyorsanız dediğim gibi like atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Herkese hayırlı geceler.